Tarihi el dokuması 1.25'e 3.25 ebadında, içerisinde keçi kılı olan el tezgahında dokunmuş yörük kilimi. Evet. Bu videonun altında satın alma linkimiz var. Sahibinden bakın ek yerleri. Keçi kıllarını görebilirsiniz. Bakın şimdi aralarında keçi kılları var. Hakiki bakın, videoyu yakınlaştırdığınızda keçi kıllarını, tüylerini görebilirsiniz. Çok kalın. Bakın bayağı bir kalın. 3.25'e 3.25'e 1.25 ebadında rengi görüldüğü gibi hakiki yörük kilimi, el tezgahında dokuma. Videonun açıklamasında satın alma linkimiz var. Sahibinden de Letgo'da. Alan arkadaşa hayırlı olsun. Allah'a emanet.